Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi K A S, Bursaspor'un Avrupa Kupalarına katılmak için yaptığı <laughs> başvuruyu reddetti. Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi K A S, Bursaspor'un Avrupa Kupalarına katılmak için yaptığı <laughs> başvuruyu reddetti.
Aykut'cum kimin geldiği önemli değil abi. Bana ne veriyorlar o önemli. Ben senelerdir.
Sana bir şey verebilen kimse yok abi.
Ben senelerdir.
Sana kimse bir şey veremedi.
Çok özür dilerim. Sandalyem düştü.
Sen, sen size de çok ben senelerdir, ben senelerdir, ben senelerdir.
Sana bir şey verebilen kimse yok abi. Sana kimse bir şey veremedi.
Çok özür dilerim. Sandalyem düştü.
Sen, sen size de çok veriyor abi.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi abi.
Düştü adam, görmedin ya.
Düştüm abi.
A Spor ve yine A T V ekranlarından takip edebilecek e, sevgili spor, spor severler diyerek söz tekrar stüdyoya Ceyda Dönmez'e bırakalım.
Evet, Evren Yavuz'a teşekkür ediyoruz. Fenerbahçe Kayserispor karşılaşması öncesi gelişmeleri paylaştı bizimle. Gün ortasına, gün ortasına, gün ortasına kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Öpüyorum, görüşürüz. Öpüyorum, görüşürüz. Öpüyorum, görüşürüz.
Galatasaray Kulübü Lukas Podolski'nin transferi için Japon kulübü Vissel Kobe ile anlaşmaya varıldığını açıkladı.
Teşekkür ediyoruz Setan Ercan Ankat'a, Darıca Gençler Birliği Teknik Direktörü Galip Erdoğan bizlerle birlikte hocam. Teşekkür ediyoruz Setan Ercan Ankat'a, Darıca Gençler Birliği Teknik Direktörü Galip Erdoğan bizlerle birlikte hocam, Galip Erdoğan bizlerle birlikte hocam, Galip Erdoğan bizlerle birlikte hocam.
Eren de e, tek isim olarak kalacaktır.
Ama bir yandan da e, <laughs> şunu da söylemek lazım. Çok özür diliyorum. Bir ufak bir canlı yayın kazası oldu burada.
Geçmiş olsun.
Ekrana yansımadı Allah'tan. E, uzun zaman sonra <laughs> Galatasaray'ın bir ismin daha olması gerektiği söyleniyordu.
Yeşilçay üstüne doğru akıyor yavaş yavaş.
Bu konuya hiç girmeyelim. Allah'tan saat başına yaklaştık.
A Spor'dan iyi akşamlar. Spor haberleriyle karşınızdayız A Haber'de. Galatasaray'ın Cesare Prandelli ile yollarını ayıracak iddiaları İtalyan basınında büyük ses getirdi. Getirdi.
Rusya Ligi'nde
Hatırlayalım. Yani Melo'nun.
Hamza Hoca kupalarla poz veriyor. Verdi bile. Hatta e, arkadaşlarımız da oradalar. Hatta <laughs> Evren de el sallıyor. Güzel bir görüntüydü. Hatta e, arkadaşlarımız da oradalar. Hatta <laughs> Evren de el sallıyor. Güzel bir görüntüydü. Doğru.
Şu anda görüyorum ekranda, evet, canlı verebiliyoruz. Mete Vardar'ı dinleyebiliriz. Peki. Tekrar geldi galiba görüntü, değil mi Murat Aktaş? Evet, peki. Evet, Murat Aktaş programı bitirelim diyor sevgili yönetmenimiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Fenerbahçeli futbolcular Selçuk Şahin ve Kadlec Erenköy Feneryum'da taraftarlarla buluştu. Selçuk ve Kadlec yeni teknik direktörleri İsmail Kartal'ın başarılı olacağına inandıklarını belirtti. Fenerbahçeli futbolcular Selçuk Şahin ve Kadlec Erenköy Feneryum'da Erenköy Feneryum'da taraftarlarla buluştu.
Karşımızda Erdinç Özyılmaz var. Erdinç, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Fatih İnce, iyi akşamlar Fatih İnce, iyi akşamlar Fatih İnce. Ee, Dünya Kupası biletini kaçırmıştı.
Hocayı alabilir miyiz? Ha, pardon. Hocam buyurun. Hocayı alabilir miyiz? Ha, pardon. Hocam buyurun.
Hazır mısın?
Ya bir dakika dur ya. Allah ya. Bir dakika kanka. Kuş bastım.
Bak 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 sen bak. Bunu vurduğu zaman bu gider. Bak bir vurayım sana gider.
Allah.
Bir vurayım sana gider.
Allah.
Bir vurayım sana gider.
Allah. Hocam geldi vallahi.
Tabii gelir. Başka yere gitmez abi. Benden beklemesin kimse. Maç yorumu yapmayı filan benden kimse beklemesin. Başka yorumlar yapalım. Ben Ankara'da büyüdüğüm için çok senaryolar gördüm. Yalnız tabii bu bombayı atanlar değil, bu bombayı attıran orospu çocukları neredeler?
Ama hocam yani
Affedersiniz. Yalnız tabii bu bombayı atanlar değil, bu bombayı attıran orospu çocukları neredeler?
ama hocam yani
Affedersiniz.
yani şimdi yayındayız.
Yani esas yukarıdakiler, arkadakiler ya, esas büyükler. Yoksa bu bombayı atanlar da maşa.
Yani özür dileriz tabii canlı yayında böyle bir şey e, olduğu için.
Onlar da ölüyor. Affedersin. Özür dilerim. Affedersiniz golü de piç olacak. Yani tabiri caizse piç. Gol piç olacak. Abi işte büyük topçuluk bu var. Affedersiniz golü de piç olacak. Yani tabiri caizse piç. Gol piç olacak. Abi işte büyük topçuluk bu var.
İdmana sakatlıkları e, süren Volkan Demirel ve e, Krasic'in de katıldığını söyleyebiliriz. E, şu, hemen biz e, muhtemel kadroyu size söylüyorum. Kalede e, Volkan'la başlaması bekleniyor. E, Gökhan, Alveç, Kadleç, Caner, Mehmet Do, Topal, Souza, Nani, Diego, Volkan Şan ve e, Van Persie kalede e, Volkan'la başlaması bekleniyor. E, Gökhan, Alveç, Kadleç, Caner, Mehmet Do, Topal, Souza, Nani, Diego, Volkan Şan ve Van Persie ilk on bir ile Fenerbahçe'nin başlaması bekleniyor.